Ne zaman geldiniz Almanya'dan?
2 hafta oluyor.
2 hafta direkt Çanakkale'ye mi geldiniz?
Kepez'e annemlerin yanına.
Kepez'e, oralı mısınız?
Annemler Almanyalıydı. Sonra 42 sene sonra buraya geldiler. Biz oraya şimdi onlara ziyarete gidiyoruz.
Onları ziyarete gidiyorsunuz. Nasıl Almanya'da durumlar nasıl peki?
Yani ne gibi?
Sıkıntı var mı?
Yani oraları da mesela pahalaştı etti.
Domates 300 euroymuş. 300 euro Almanya'da. Yanıyorlar, perişanlar Almanya.
300 euro domates. Evet. Az söyledim be abi, 300 euro ne ki yani? Belki 500 euro falan olabilir. Değil mi? Ne dedi? Ne diyor?
Yok.
300 euro domates diyor.
Hayır, sezonuna göre tabii ki.
Kaç para domates Almanya'da?
Şimdi biz gelirken 1 euroydu.
1 kilo domates 1 euroydu. Mesela bir tane domates 30 euro diyenler oldu bu mikrofona.
Hayır, kesinlikle.
Vallahi dediler abla.
Bir domates.
Billahi, billahi dedi, streçe sarılı domates, bir tane domates 30 euro.
Öyle bir şey yok.
Buranın tanınmış gazetecilerden, pardon, kendini gazeteci sayanlardan bir tanesi televizyon kanalında çıktı, dedi ki Almanya'da 1 kilo domatesin kilosu 20 euro dedi.
Kim atıyor onu 30 lira diye?
Yok.
O söyleyen kafayı yemiş.
Cem Küçük söyledi bunu.
Vallahi beni Cem'le alakadar etmez.
Vallahi söyledi, billahi söyledi.
Öyle bir şey yok. Daha şurada geleli ne oldu? Her sene senede iki defa gidiyorum Almanya'ya ben.
Mustafa Sandal bile bunu araştırmaya Almanya'ya gitti ya.
Boş versene sen Allah aşkına.
Annemler Almanya'dan geliyor.
Evet.
Ha, beraber misiniz?
Benim kızlarım bunlar.
Abla, burada diyenler var.
Ye. Ben buraya geldim, çok hayatımın şokunu yaşadım ya, bu ne? Zengin zengin, fakir fakir. Para yetmiyor, veriyorlar 2 kuruş. Harca harcayabilirsen git Allah aşkına. Burada hiç kimse vallahi memnun değil hayatından. Kimse memnun değil.
Peki bu problemlerin kaynağı ne abla?
Benim çocuklarım Almanya'dan geliyor, Almancı. Geliyorlar, euroları bozduruyorlar, euroları bozduruyorlar deyip laf seviyorlar. Bizi burada kimse sevmiyor. Eşek gibi, hayır, eşek gibi çalışıyorlar.
Yok, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Almanya'dan gelen gurbetçiler bizim başımızın tacı.
Sen söylüyorsun öyle.
He.
Tekerlen patlasın, Allah belanızı versin. Euroları bozdurup yaşıyorsunuz diyorlar. Benim çocuklarımın gecesi gündüzü yok orada. Ben 50 senemi vermişim orada. Sabaha kadar çalışıyordum. Bir annem vardı. Geldim burada bey gibi yaşayayım dedim. Nerede yaşam? Yaşamak mı bu? Yazıklar olsun be. Ne yaşaması? Yaşamak buysa eğer.
İşte problemin bu kaynağı ne? Kaynağı.
Almanya'da eşek gibi çalışıyordum ama bey gibi de yiyordum. Param bana yetiyordu. Burada ne? Emekli olduk, anasını satayım. 18 bin lira para. Bordur bozdur harca. Kirada varsan, eğer çocuğun varsa okutuyorsan yandın. Benim kendi evim. Aylık alıyoruz. Allah şükür. Neye yetiyor? Boğazıma yetiyor. Var mı bir lüksüm? Bir 10 gün tatil yapabilir miyim gidip de Antalya'ya? Nah yaparsın. Yok arkadaş, ben buna yaşamak demiyorum. 40 sene Almanya'da süründüm, vatanım dedim geldim. Mahvetti beni. Sözde vatanıma geldim. Rahat edeyim diye geldim. Böyle rahatlık olmaz.
Peki abla, bu problemlerin kaynağı ne?
Olmaz.
Neden oldu bunlar?
Vallahi kaynağı ben değilim.
Kim?
Kaynağı halk.
Halk.
Halkımız kimi seçiyor, kimi getiriyor başa kendisi bilsin. Bunu biz kendimiz hak ediyoruz, bunu seçiyoruz. Sesini çıkartmadığı müddetçe böyle devam ediyor arkadaş.
Çözüm ne?
Bak ben ne diyeyim?
Çözüm ne çözüm?
Çözümü ben çözemem ki, ben başbakan mıyım çözeyim?
Yok mu senin bir fikrin diyor?
Vallahi fikrim.
Şöyle şöyle olursa düzeliriz diye.
Büyük bir hayal kırıklığına uğradım ben buraya geldim. Sadece onu söylüyorum. Bu kadar insan var. Benden daha iyi. Bunlar senelerce burada. Ben çocuk yaşta gittim Almanya'ya gurbete. Geldim rahat edeceğim dedim işte. Ama maalesef işler acısı. Zengini zengin, fakiri fakir. İnsanlar dayanmış kredi kartlarına. Benim hakkım yok mu diyor yaşamaya. Bakıyorum diyorum Starbucks dolu. Bilmem ne bu şey dolu. Neden dolu? Ya diyorum nasıl yapıyorsunuz? Ablacığım diyor ben de yaşamak istiyorum. Ben de normal şartlarda diyor kendimle yaşamak istiyorum, barışık olmak istiyorum diyor. O yiyorsa diyor ben de yiyeceğim. Ben de kredi kartıma ödeyemeyince de ne oluyor? Herkesin siniri burada. Alo diyene, hoy diyene çıkarıyorlar tabancayı, silahı. Burada herkesin canı burnunda. Vallahi ben artık ya.
İcra davaları tavan yaptı zaten bu noktada.
Her şey her şey. Vallahi öyle benim bunlar bulmuşum. Bunlar zaten dünyadan haberleri yok zavallım. Bir hayır yok.
Öyle mi? Sizin dünyadan haberiniz yok mu? He?
Eşek gibi çalışıyorlar.
Bilmez mi bunlar? Bunlar bir şey bilmez mi?
Hayır yok. Biriktiriyorlar paralarını, diyorlar ki gidelim vatanımızda harcayalım, orada bırakalım. Bunları da enayi görüyorlar. Burada da kazıklıyorlar.
Hadi canım.
Doğru o. Doğru.
Gerçekten öyle var mı bir hatıra?
Vallahi öyle. Öyle.
Şivemizden biz var ya.
Öyle bir hatıranız var mı mesela? Bizi böyle şurada şöyle şöyle kazıkladılar diyebilecek.
Her sene
Evet, ben kendim parfüm almaya gittim. Ondan sonra ben parfümün fiyatını sordum. Atıyorum bana 500 dediler. Eşim sordu. Onun işte ondan anlaşılmıyor.
Yabancı şey oldu yani.
Yabancı o Türk Almanya'dan geldi.
Gurbetçi oldu.
Aynen, ondan sonra dedi ki eşime 500 dediniz, bana 250 dediniz. Aa, abi dedi, ben onu yabancı sandım dedi.
Aa.
Rus sandım dedi.
Yani
E dedi böyle şey ama onlar da dedi çalışarak para kazanıyor.
Ama işte Türkiye'de insanlığımız nasıl güzel para kazanılıyor biliyor yani.
Bizi böyle maalesef pazarda yani
Bak adamlar profesyonel. Yani zeka var adamda yani.
vallahi bilmiyorum ama
Zeka var değil mi?
zeka mı yani yazık.
Zeka var.
böyle olmaması lazım.
ya biz de şok olduk.
O Rus da olsa
Mesela şöyle söyleyeyim, sizin o yaşadığınızı biz arkadaşımızdan 15-20 gün önce Marmaris'teydik. Bir restorana gittik. Böyle menü var dükkanın önünde. Menüyü inceliyoruz, fiyatlara bakıyoruz. İçeriden bir tane görevli geldi bize, dedi ki siz oraya bakmayın dedi. İçeri gelin, biz size ayrı menü vereceğiz, bu yabancılar için dedi.
ya.
Ha bak.
Şimdi bu ahlaki mi?
Hayır değil tabii ki.
Hayır.
İşte sizi de öyle.
Değil.
Siz de ya biraz köylü çalvar malvar giyseniz böyle. He abla? Çalvar malvar ya bunları böyle bir şey köy çantası falan böyle öyle çıksanız çarşıya pazara.
Yani vallahi şiveleri ele veriyor. Ne giyerse giysinler. Ne giyerse
He?
Konuşunca belli oluyor.
Konuşunca belli oluyor. Yürüyüşünüzden belli diyor.
Konuşma, dilsiz dilsiz rolü yap o zaman, ne yapayım yani?
Ya yok, anlıyorlar, anlıyorlar.
He? Anlarlar mı?
Anlar.
Duruşunuzdan bile belli diyorlar.
Duruşunuzdan belli mi sizin gurbetçi olduğunuz?
Öyleymiş yani. Öyle
Eyvahlar olsun.
Öyleymiş.
diyorlar vallahi öyle diyor.
Ben öyle.
Abla sen o zaman bunların eline euro verip pazara salma.
Vallahi ben 5 seneyi doldurdum burayı daha yeni.
Salma bunları pazara.
<laughs> Yanlarında ben gidiyorum işte. Bak siz de yakalamışsınız, köşeye sıkıştırmışsınız, konuşuyorsunuz.
He? Bir dakika, sıkıştırdık mı biz? Niye?
Hayır yani sessiz sessiz baktım oradan zavallı gibi duruyor.
Abla dertlerini sıkıştırmak değil bizimki.
<laughs> Hayır hayır tamam anladım.
Dertlerini anlatsınlar da duyuralım diye.
Vallahi ben 5 seneyi doldurdum. İlk 2 sene aa dedim güzel vatanım, gerçekten çok seviyorum Türkiye'yi. Türkiye ya son duran benim burası.
Ama başka bir yere gitmiyoruz izin yapmaya.
5 sene oldu geleli. Yani ama 2 sene çok güzeldi. 2 sene sonra ben böyle bir enflasyon gerçekten görmedim. Görmedim. Hayat, vallahi yemin ederim çocuklar şimdi bozduruyorlar parayı, şöyle desteğiyle çıkıyorlar, bitiyor.
Benim yaşımdaki saçı sakalı ağarmış dayılar var şöyle bak. Tamam mı?
Nerede?
Bunlar <laughs> kestik.
Şimdi şöyle çizgili tişörtlü dayılar var ya böyle. Diyorlar ki eskiden yağ kuyruğuna, gaz kuyruğuna, tüp kuyruğuna giriyorduk diyorlar.
Ya kuyrukları geç. Tamam da ya bu çağda da artık bir de kuyruklara girelim yani.
Şimdi her şey bol diyorlar.
Hastaneler hala aynı. Hastaneye gidiyorum.
Niye her şey çözüldü? 5 yıldız otel kıvamında hastanelerimiz var. Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz?
Vallahi kusura bakma. Gidiyorum hastaneye, oradan git şunu yaptır. Burada giderken öbür sıra gidiyor. Öbür tarafa gidiyorum, oraya git. Şu şeyini al, barkodunu al, oraya gideceksin, kan aldıracaksın. Oraya gidiyorum, bu sıra kaçıyor. Kaç kişi gideceğim ben? Ayda bugün yetmedi, adam gelmiş köyden. Ablacığım otele mi gideyim diyor. Paracığı yok zaten, köyden gelmiş. O koymuş cebine, git gel Konya 6 saat. Geliyor işine yaptıramıyor, eve gidiyor.
Peki, tamam.
Hadi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Oldu. Hadi.
Hanımefendi şöyle gelebilirsiniz. Buyurun.
Yeter artık ya.
Tamam, bitirelim mi?
<laughs> Vallahi bitirelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hadi Allah herkesin yardımcısı olsun vallahi.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler. İyi günler.
Ne diyeyim.
İyi günler.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Allah hayırlı işler versin sana da abi. Hayat şartları nasıl burada Çanakkale'de geçim?
Sen nereden? Vallahi bizim Karadeniz'e göre biraz pahalı burası.
Burası daha mı pahalı?
Pahalı. Bak mesela ben orada bir kelle paça çorbasında 100 liraya içtim, burada 200.
İçiyorsun 200 lira.
Yarı yarıya fark olur mu ya?
Biraz da turistik bölge ya burası.
Ne olursa olsun yani.
Ondan etkileniyor. Evet.
Ne olursa olsun bizim halkımız biraz adam diyor ki işte buranın dükkanların kirası yüksek diyor.
Halkımız biraz fırsatçı mı? Ondan diyor.
Ondan diyor üstüne koyuyoruz diyor.
Evet.
Yani bir şeyler söylüyor yani. O da.
İki misli yani.
Evet.
Çok.
Evet.
Nasıl peki sen bu yaptığın inşaat işi mi yapıyordun?
Ben buranın ilk deprem izolatörlü binasını yapıyorum. Mutlu İnşaat duydun mu sen?
Yok, duymadım abi. Biz İstanbul'dan geliyoruz.
He. Ben de İstanbul'da çok yaşadım. Her şey tarafını bilirim.
Peki nasıl senin geçim durumun nasıl burada?
Allah'a şükür olsun iyi.
Sen kazanıyorsun.
Kazanıyoruz.
Peki abi, asgari ücretli çalışanlarımız, asgari ücretin bir tık üstü çalışanlarımız, emeklilerimiz bayağı bir şikayetçiler.
Arabamız var. Araba.
Ne düşünüyorsun?
Haklılar.
Dar gelirlilerin bu durumları hakkında ne düşünüyorsun?
Haklılar. Ne düşünüyorum? Yani şikayet etmelerinde hak veriyorum yani.
Haklılar mı diyorsun? Çünkü kiralar biliyorsun maaşları geçti bu dönemde.
O vatandaşlarımıza. Geçti. Çok.
Eskiden böyle değildi.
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 Değildi. Ben yurt dışında da çalıştım.
Peki bunun sebepleri neye bağlıyorsun abi? Neden böyle oldu mesela?
Bunun
Kiralar, maaşları neden geçti? Çarşı pazar niye böyle yangın yeri? Bunun sebepleri nedir sizce?
sebepleri enflasyon ya, başka bir şey yok.
İşte enflasyonun o sebebi ne? Enflasyonun sebebi ne?
Enflasyonun sebebi nedir?
Neden?
İyi bir soru sordunuz.
Sebep ne? Sebep ne?
Sebep cari açığımız var.
İşte o cari açık neden oluştu?
Ha, neden buluştu? Gidin hükümete sorun.
Onlara mı soracağız?
Onlara sorun.
Onlardan kaynaklanmış olabilir mi?
Olabilir.
Veya pandemiden veya dış güçlerin uğraşmasından.
Bunu ona bağlanmak gerekir yani. Rusya ha.
O zaman yönetimsel mi diyorsun sen?
Dünyada var ama böyle şeyler.
Dünyada var ama burada daha çok.
Burada daha çok.
Neden burada daha çok diyorsun yani?
Neden burada daha çok? Burada bir şey var yani, böyle bir yönetim yani bir arıza var yani.
De bir arıza mı var? Bir arıza, bir gedik, bir gedik, bir şeyler var.
Evet, bir şeyler var yani. Var, illaki var yani.
Hiçbir şey yoksa da bir şey mutlaka var.
Bir şeyler var. Var, var.
Var, var. Peki çözüm nedir sence? Var mı senin bir fikrin? Şöyle şöyle biz bu problemleri aşabiliriz.
Çözüm nedir? Şimdi iyi bir soru sordun. Çözüm nedir? Çözüm valla onu biraz düşünmek lazım bu çözümü ki tam doğruyu söylemek lazım yani.
Hiç aklına bir şey gelmiyor mu? Şöyle yapsak biz bu dertlerden kurtuluruz.
Ne biliyor musun?
Ne?
Çözüm, üretim, teknoloji,
Üretim, teknoloji,
ihracat.
ihracat.
Yani
İşte nasıl yapacağız bunları?
bunu nasıl iyi kafalı insanlarımız var. Çok güzel gençlerimiz var. Bunları bulup yani iş potansiyeli oluşturmak lazım.
O zaman gençlerin, liyakatli gençlerin önünü mü açmak lazım?
Heh. Evet, aynen doğru.
Çözüm bu mu diyorsun?
Bence öyle yani.
Bu diyorsun.
Üretim, üretim, üretim.
Üretim, üretim, üretim.
Evet.
Yani bugünkü hükümet bu problemlerle uğraşmıyor mu?
Vergiyle bu iş yürümez yani. Ha.
Ha, vergiyle mi çözmeye çalışıyor Mehmet Şimşek?
Ya vergi derken yani vergiyle derken yani tabii ki onların da planları var, projeleri var ama
O zaman mesela yurt dışından yatırımcı mı getirmesi gerekiyor mesela?
ya şimdi bak ben sana ne diyeyim, hükümetin benim bildiğim kadarıyla hükümetin açığı var, ödemesi var.
Başarılı buluyor musun?
Anlayabiliyor musun?
Borçlar var.
Borçları var.
Tamam.
Borçlarının günü geliyor, ne yapıyor? Sürüyor parayı şeye. Anlayabiliyor musun?
Piyasaya.
Borcunu verecek. Para şey yapıyor yani, kesiyor.
Basılıyor habire. Şak şak şak.
Basılıyor. Ne oluyor? O zaman ne oluyor? Enflasyon.
Enflasyon yükseliyor abi.
Heh. Benim aklım bu kadar eriyor yani.
Ama doğru söylüyorsun.
Ha, yani o zaman ne oluyor?
Aklının erdiği de doğru yani.
Ha, <laughs> yani o zaman, evet.
Doğru yani. Peki.
Öyle yani.
Abi teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.
Peki. Başarılar diliyorum sana. Nasıl Çanakkale'de durumlar?
Var.
Seviyor musunuz Çanakkale'yi?
Çanakkale güzel, seviyoruz, seviyoruz.
Güzel. Geçimler nasıl burada? Konu komşu ne diyorlar?
Vallahi çok burada komşum yoktur ama kendimiz pahalılık çok.
Pahalı. Burada da mı pahalı?
Pahalılık çok Çanakkale'de pahalı.
İstanbul biliyorsun zaten pahalı.
Burada da çok, burada da çok, burada da çok.
Burada da pahalı. Burada da pahalı.
Sen Türk.
Neden oldu bu pahalılık abla sence? Bundan 3-5 sene önce böyle değildi.
Bu yönetimde, yönetim yap.
Yönetimden mi kaynaklanıyor?
Tabii yönetimde kaynaklı.
Hani bazı dayılar var benim gibi saçı sakalı ağarmış dayılar diyorlar ki yönetimin burada bir suçu yok.
Yok olur mu?
Dış güçler bizimle uğraşıyor.
Olur.
İşte savunma sanayine yatırım yapıyoruz.
Olur mu?
Deprem oldu, pandemi oldu. Bundan kaynaklanıyor diyorlar.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Bak ormanlarımız yanıyor. Türkiye yanıyor.
Ya o yürek yakıyor işte abla ya.
Ondan sonra yani ortalık çok kötü.
Yangın yeri.
Ben bundan 2 sene önce bu yönetim gelmedi. 2 sene önce altını 19 liraya aldım. At altını. Şimdi 29 lira. Yani hep bu hükümetin pisi, 2 tane fosil var başımızda. Gitmiyorlar. O kadar.
Bu kadar.
Ha, bu çözüm bunun gitmesi lazım.
Çözüm ne peki sence? Değişim diyorsun.
Değişim.
Değişim diyorsun.
Çözüm bunun değişim lazım.
Var mı gönlünde bir aday peki?
CHP'liyim ben.
Aday var mı peki? Gönlündeki aday kimdir?
Adayımız Ekrem.
Ekrem İmamoğlu adayınız.
Ha, Ekrem İmamoğlu adayımız o. Ha, İstiyoruz onu.
Peki. Ekrem İmamoğlu diyelim ki seçimlere girdi. Girebildi. Bu şartlarda biraz sanki olamayacakmış gibi böyle bir mahkemeler şunlar bunlar devam ediyor. Diyelim ki girdi ve kazandı. Başarır mı sizce?
Ya ortalık çok kötü. Bir zaman İyilik olmaz.
Zaman tanınırsa başarır mı?
Zaman tanırsa başarılır.
Başarır mı?
Bu ülkenin başına daha doğrusu bir solcu, bir komünist gelmezse bu ülke düzelmez.
Öyle diyorsun.
Bu ülke düzelmez. Yan bir solcu, yan bir komünist gelecek ki bu ülke düzele. Ekonomik şeyde.
Çözüm bu diyorsun.
Çözüm bu. Çözüm bu.
Peki. Çok teşekkür ediyorum abla.
Çözüm bu. Oldu, sağ olasın.
Sağ ol. Abi nasılsın, iyi misin? İki laflayalım mı? Misafir geldik ama çok ayıp ettin şimdi ya. İstanbul'dan misafir geldik abi ya. İnsan bir merhaba demez, nasılsın, iyi misin demez mi? Abi merhaba. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Buyurun.
Buralı mısınız?
Değilim. Ama burada oturuyorum.
Burada oturuyorsunuz.
Evet.
He, kaç yıldır?
Bir yıldır.
Bir yıldır daha yenisin. Sen daha buralı olmamışsın o zaman.
Olmamış. Kepez'de oturuyorum.
<laughs> Nereden geldin?
Ben Bursalıyım.
Oo, Bursalısın.
Evet.
Güzel. Güzel. Nasıl Çanakkale'de alışabildin mi?
Çanakkale çok güzel bir şehir.
Beğendin.
Beğendim ama Kepez'de su sorunu var biliyorsunuz. Yani
Evet, öyle mi? Biz bilmiyoruz. İstanbul'dan geliyoruz, anlatın bize.
sular aşırı kireçli.
Evet.
Kepez'in en büyük sorunu o.
Bu.
Ha, bir de evlerin böyle burada çok küçük küçük yapıyorlar mutfaklarını falan evleri. Bu eksileri gördüm.
Bu da bir sıkıntı.
Başka da işte bir de merkezde çok büyük bir otopark sorunu var. Burada Çanakkale merkezde çok büyük bir otopark sorunu var.
Otopark sorunu da var. Evet.
Yani büyük şehirlerde bile bu kadar sıkıntı yok.
Evet.
Onun haricinde çok güzel bir şehir. Modern, çağdaş bir şehir.
Burada emeklilik mi yaşıyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Yani çalışmıyorsunuz. Nasıl geçim durumları peki? Veya çarşı pazar Çanakkale'de?
Çanakkale biraz pahalı bir şehir.
Evet, birkaç kişiden daha duyduk. Pahalı diyorlar.
Pahalı, pahalı bir şehir. Evet, kiralar da pahalı, ev satın almaya kalksanız da pahalı.
Evet. Çarşı pazar
Bana göre İstanbul'un en lüks semtleri değil de ikinci kademe semtlerinde aynı fiyat diyebiliriz.
semtleri o ayarda mı?
Evet, evet, evet.
O ayarda.
Yani çarşı pazar da aynı şekilde yani. Öyle bir ucuzluğu yok.
Peki siz emeklilikten memnun musunuz?
Emeklilikten kim memnun ki? Sürünüyoruz yani resmen. Sürünüyoruz yani.
Siz de mi şikayetçisiniz?
Çok şikayetçiyiz tabii canım.
Burada kiracı mısınız peki?
Kiracıyım.
Peki emekli maaşıyla bunu karşılamanız mümkün değil.
Eşim de emekli işte biraz yani bir de böyle destek de olan falan yurt dışında destek meslek de ama başka türlü geçinemezsin.
He, iki maaş çocuklardan falan anca destekle geçinebiliyorsunuz.
Mümkün değil yani. Kesinlikle öyle ya.
Memnun olan emeklilerimiz de var. Biz çünkü değişik yerlerde emekli olsun, değişik kategorideki insanlara mikrofon tutuyoruz.
Bilemiyorum nasıl memnun oluyorlar ben de onu da bilmiyorum ya.
Yeter diyorlar, çok bile verdi diyor, diyenler var yani.
Bilmiyorum yani.
Ya siz doğru söylüyorsunuz ya onlar doğru söylüyor.
Vallahi hodri meydan diyorum yani. Hatta gelsin Maliye Bakanı ile bile otururum konuşurum bunu yani. Hiç sıkıntı yok.
Tamam da o
Ben de iktisat mezunuyum. Gelsin Maliye Bakanı ile konuşayım yani. Ya da beraber bir gezelim bakalım nasıl geçiniyorlarmış biz de görelim. Öğretsinler bakalım bize.
diyen vatandaşlar var yani.
Diyorum ya gelsinler birden.
Neden öyle diyorlar o zaman mesela?
Bilemem onları da yani büyük ihtimalle biraz.
Ben onlara sorduğum zaman senin gibi vatandaşlar için onlar nankör diyorlar.
Ay desinler onlar da. Onlar fanatik arkadaşlar.
Veyahut da diyor ki mesela adam 60-70 yaşına gelmiş. Bu yaşına kadar bir şey yapmamış mı? Zamanında yapsaymış diyorlar mesela.
Ha, tabii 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 tabii.
Herkesin imkanı var, herkes yapıyor. Herkes zengin olmak zorunda. Herkes çok para. Öyle bir dünya var mı ya?
Tamam, problemleri ortaya döktük. Tamam.
Evet.
Peki bu nasıl oldu bu problemler? Sebepleri ne?
Yanlış yönetim.
Yönetimden mi kaynaklanıyor?
Tabii, tabii ki yönetimden kaynaklanıyor.
Size göre.
Başka hiçbir şey değil yani. Tabii ki yönetimden kaynaklanıyor.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, benim apartmanımın yöneticiliğini vermeye değmeyecek insanlar ülkenin bazı yerlerinde ülkeyi yönetiyorlar yani.
Liyakat mı?
Liyakat kesinlikle yok, liyakat yani.
Liyakatsizlik var diyorsun yani.
Kesinlikle yok. Siyasette problem var yani. Düzgün insanlar siyasete giremiyorlar. Girseler de barınamıyorlar.
Peki sebeplerini öğrendik. Problemleri masaya yatırdık. Sizin düşüncenize göre çözüm ne?
Vallahi biraz ben umutsuz grubundanım.
Umutsuz gruptan. Peki sizin bir fikir olarak şöyle şöyle olsa biz bu sıkıntıları, bu badireleri atlatabiliriz diyebileceğiniz bir fikriniz var mı?
Umutsuz gruptanım. Önce hukuk yani hukuk yani adalet yani hukuku düzeltmeden hiçbir şey düzelmez.
Hukuk, adalet diyor.
Sonra eğitim
Peki bu hükümet bu hukuku, adaleti yerine getiremez mi?
getiremez. 23 senedir getirmediyse bundan sonra hiç getiremez. Hiç sıfır inanç. Yani inanmam getireceğine.
23 sene sizce uzun bir süre mi?
Çok uzun bir süre. Atatürk 15 sene yönetti bu ülkeyi ya.
Öyle mi?
Atatürk 15 sene yönetti ya.
Ama mesela bazı ben dayılarla konuşuyorum İstanbul'da. Diyorlar ki ya biraz sabır diyorlar mesela.
Sabır mı?
23 sene kısa bir süreymiş demek ki abi yani.
Herkesin bir tane ömrü var ya. Ne demek sabır ya?
Abi 23 sene uzun bir zaman mı yani şimdi diyor.
Ben 40 yaşındaydım. Bu çok çok uzun bir zaman.
Biraz biraz sabredin diyor yani.
Bak uzun bir zaman değil, çok çok uzun bir zaman.
Ama biraz sabredin diyor yani.
Ben yo niye sabredeyim ki?
23 sene geçti sabredin.
Kendileri sabrediyorlar mı?
Ediyorlar.
Nasıl sabrediyorlarmış?
Mutlular abi.
Yani mutlular tabii. Ben, o gelirler olsa, o uçaklar, o saraylar, o gelirler bende olsa ben de mutlu olurdum yani.
Mutlular abi.
Ben de mutlu olurdum.
Mesela önce vatan diyorlar. Biz vatanımızı çok seviyoruz. Biz vatan severiz.
Ha biz sevmiyoruz.
Soğana, sarımsağa, işte patatese ülkemizi, vatanımızı satmayız diyorlar yani.
Ha biz tamam ama herkes soğan sarımsak yerse eyvallah ben de yiyeyim.
He, paylaşalım.
Ama tabii onlar ama yani o kadar lüks yaşıyorlar ki padişahlar bile bu kadar yaşamıyor.
O zaman diyorsunuz ki gelir dağılımında bir adaletsizlik söz konusu.
Çok büyük adaletsizlik var.
Çok büyük.
Çok büyük adaletsizlik var.
Büyük değil.
Çok büyük, çok büyük.
Çok büyük.
Dünyada herhalde liderizdir belki de, bilemiyorum yani.
Öyle diyorsun yani.
Tabii canım.
Makas o kadar açık diyorsun.
Çok açık. Aşırı açık. Ya biz şey değil, tecrübeli vatandaşız artık. 62 yaşında üniversite mezunuyuz. Burada doğduk, burada büyüdük. Bir sürü işler yaptık, bir sürü şehirler gezdik. Yani bize kimse masal okuyamaz, yutturamaz bize kimse yani.
Anladım.
Keşke böyle televizyonlara çıksak, böyle ulusal kanallarda da otursak, bu Mehmet Şimşeklerle, bilmem kimlerle oturup konuşabilsek yani, tartışabilsek.
Oralara çıkamayacağımız gibi, bakın şimdi oraya çıkamayacağım halk olarak yani çıkamayacağımız gibi biz sokakta halk dertlerini anlatsın diye bu mikrofonlara halkımıza bak yoldan geçiyorduk, merhabalaştık, konuşmaya başladık.
Çıkın tabii canım. Tabii. Tamam. Tamam, ne güzel. Tebrik ederim.
Şimdi bizi yasaklamak istiyorlar sokak röportajlarını.
Yaparlar.
Peki bizi yasaklarlarsa siz herhangi bir televizyon kanalına gidip bu fikirlerinizi anlatabilir misiniz? Güvenlik sizi içeri alır mı?
Ben anlatırım ama sonu ne olur bilemem tabii yani.
Hayır, alırlar mı içeri yani? Gittim kan.
Alma ihtimali var tabii. Var tabii.
Alırlar mı?
Ya Fatih Altaylı'yı aldılar adam yani.
Hayır hayır öyle değil. Televizyon binasından sizi içeri sokarlar mı konuşmanız için?
Ha Bir iki kanal belki sokar, bilmiyorum.
Sokarlar mı?
Belki bir iki kanal.
Bir deneyin o zaman. Bir gidin bakalım.
Bilmiyorum ya, iddia etmiyorum. İddia etmiyorum.
He, bir gidin bakalım.
<laughs> İddia etmiyorum.
Yani ben halkın dertlerini dile getireceğim. Deyin bakalım sizinle röportaj yapacaklar mı?
Hiç denemedim. Denemek lazım ama biz tabii işte
Bir deneyin. Sadece ana akım medyayı söylüyorum. Sadece iktidar yanlısı kanalları söylemiyorum.
muhalif kanallar.
Muhalif kanallara da gidin bakalım. Sokacaklar mı içeri?
Onlar da mı sokmuyorlar?
Bilmiyorum, bir deneyin işte.
Aa.
Biz de öğrenmiş Biz de öğrenmiş oluruz.
E işte İstanbul'a gitmek lazım. İstanbul'a doğrudur. İşin içinde siz varsınız.
Yani.
Ben <laughs> bilmiyorum yani. Ama hakikaten öyle bir vatandaş falan görmüyoruz da televizyonda.
Yok.
Hep aynı tipler, hep aynı insanlar.
Aynı tipler, aynı insanlar.
Aynı sanki şey gibi, maaşlı personel gibiler.
Kurgulanmış gibi böyle, yani kurulmuş gibi.
Evet, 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 evet.
Peki size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyiyiz.
Çanakkale'li misiniz?
Kısmen sayılır.
Kısmen.
Hı hı. Aslen buralıyız.
Kaç yıldır?
7 senedir buradayız.
7 senedir buradasın.
Hı hı.
Yarı Çanakkale'li olmuşsun sen.
Evet.
Nasıl Çanakkale'de hayat?
Güzel, memnunuz.
Hı?
Herhangi bir sıkıntı yok. Türkiye'nin en seküler, en yaşlı şehirlerinden bir tanesi.
Memnun musunuz Çanakkale'de olmaktan?
Evet, memnunum. Kesinlikle, evet.
Memnunsunuz. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Öğretmenim burada. Hı hı.
Oo, güzel. Güzel. Nasıl ekonomik durumları, çarşısı, pazarı Çanakkale'nin?
Ya diğer şehirlere göre birazcık daha herhalde kısmen pahalı ama turistik bir yer gibi aslında. Bir Anadolu şehri, Orta Anadolu şehri gibi falan değil. Turistik fazla göç alıyor veya işte yaz döneminde fazla turist seyahat ediyor. Birazcık şey pahalı diğer şehirlere göre.
Genel, ülke geneline baktığın zaman ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Ülke genelinde, ülke genelinde tabii ekonomi çok zor durumda şu anda. Halk zor geçiniyor, onun farkındayız.
Sebebi nedir bu zorluğun? Yani neden böyle oldu?
Ya kötü ekonomi yönetimi.
Yönetimden mi kaynaklanıyor?
Tabii ekonominin kötü yönetimisiyle alakalı.
Peki problemleri masaya yatırdık, sebeplerini öğrendik sizin fikrinize göre.
Hı hı.
Çözüm ne sizce?
Ya daha liyakatli, işini daha iyi bilen insanların işin başında olması herhalde çözüm için ilk adım olabilir.
Liyakat olursa bu iş çözülür mü?
Evet. Evet, muhtemelen çözülür.
Çözülür. Budur diyorsun. Peki ya şu anki iktidarın ne bileyim görevlileri, işte bürokratları, bakanları bu işi çözemez mi?
Yani mutlaka o işi çözebilecek kapasite donanımdadırlar ama neden yapmadıkları konusunda bir fikrim yok. Hı hı.
Ha, aslında o donanımları var fakat
Mutlaka vardır. Oraya kadar gelebildiklerine göre o yetkinlikleri vardır ama neden yapmıyorlar bilmiyorum.
istenmiyor mu? O an.
Belki de öyledir.
Belki öyledir diyorsun.
Yani o konuda yorum yapamayacağım. Muhtemelen öyledir.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oy gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum Düşmana karşı. Oy gençliğim eyvah. Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Buralı mısınız? Çanakkale mi?
Burada oturuyorum, evet.
Burada oturuyorsunuz ama aslen buralı değilsiniz.
Evet. Yok değilim.
Kaç yıldır buradasınız?
7 sene.
7 sene yarı Çanakkale olmuşsun sen artık he.
<laughs> Memnunuz.
Nasıl, memnun musun Çanakkale'den? He?
Memnunuz.
Güzel mi Çanakkale'miz?
Sakinliği evet. Evet.
Sakin, güzel. Emekliliği mi yaşıyorsunuz burada?
Evet.
Ayrıyeten çalışmıyorsunuz.
Yok hayır.
Nasıl emekli durumları? İyi mi? Zam da aldınız.
Zor. Zor.
Zor. Nasıl
Allah yardımcısı olsun bütün emeklilerin.
sizin var mı sıkıntınız?
Herkesin olduğu kadar tabii kira.
Eviniz kira mı? Ya, emekli maaşıyla nasıl kira ödüyorsunuz?
İşte oluyor bir şekilde hallediyoruz.
Tek maaş mı?
Tek maaş.
Tek maaş. Abi kaça oturuyorsunuz sormasayım?
15.
15. Abi 50 bin lira mı alıyorsun? 40 bin lira mı alıyorsun?
<laughs> Yok.
Emekli maaşı.
21 bin.
Ya abi 15 verdin 6 lira. 6 lira geri faturalara gitti.
Kira gelirim var, onunla dengeliyoruz.
He? Öyle söyle, gelirin var. Peki o gelirin olmasa ne olacak?
Yanmışız.
Yanmışız. Peki ne olur, nasıl düzelir bu durumlar abi? Nasıl rahatlarız?
Allah zor böyle bu gidişler.
Sebebi ne peki bu? Niye böyle oldu bu ekonomik durum?
Başımızdakilerden dolayı tabii
Ondan mı, yönetimden mi kaynaklanıyor? Çözüm ne peki?
çözümü değişmesi lazım. Acil.
Değişim diyorsun. Peki, teşekkür ediyorum.
Erken seçim.
Çok iyiyiz dayı.
Türkiye'nin umudu gençlik.
Türkiye'nin umudu Mazlum Türe abi.
Evet. Kim bu?
Mazlum Türe abi bu.
Anlat, Mazlum Türü kimdir?
Kimdir? Bunun şafağı 39 kaldı abi. Bu asker.
Asker midir?
Evet.
Evet,
Askeriz abi
Boğaz
nerede?
ikimiz de.
Komutanlığı'nda.
Çanakkale Boğaz Komutanlığı.
Of, Çanakkale içinde vurdular
Tabi yangın, itfaiyeci abi. İyi söndürüyor.
Avurdular
beni.
ölmeden.
Ölmeden mezara koydular beni. Oy gençliğim eyvah.
Oo.
Evet, anlat, nasıl gidiyor askerlik?
Abi güzel gidiyor çok şükür, yerimiz güzel.
Çok güzel. Bahriyeli misin?
Yerimiz güzel abi. Evet abi, denizci.
Vay, evet.
İtfaiye bölümündeyiz.
Çok güzel. Benim abim de burada yaptı, Eceabat'ta.
İtfaiyeciyiz abi. Üç sefer yangına gittik abi Kepez'e.
Gittiniz mi? He, anlat şu
Evet.
Gittik abi.
yangınlardan bahset. Ne gördün yangınlarda?
Ne oluyor biliyor musun abi? Ben anlatayım istersen.
Abi orman yangını, full orman yangını abi.
Dur, o anlatsın, sonra sana da anlattıracağım.
Geç geç, sıkıntı yok.
Ne oluyor biliyor musun abi? Şimdi yangın çıkıyor, bizim telefon aranıyor, tamam mı?
Evet.
Zile basılıyor, biz koşarak 45 saniye içinde giyinmemiz lazım.
Sen de mi askersin?
Evet, askerim, ben de askerim.
Sen de askersin. Çok güzel.
45 saniye içinde hazır olarak çıkman lazım, itfaiyenin içine oturman lazım.
Çıkıyorsunuz.
O şekil hazırda.
İtfaiye grubu mu? Askeriyenin itfaiye grubu.
Aynen bizimki. Evet, askeriyenin itfaiye grubu abi.
Nasıl, başarılı oldunuz mu söndürmelerde?
Evet, bak hepsinde başarılı olduk.
Evet abi.
Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu orman yangınlarını?
Allah razı olsun abi.
Vallahi
Abi
Kasıtlı olduğunu mu düşünüyorsun?
kasıtlı olarak
bence de kasıtlı
Değil
yakılıyor bence de.
abi.
mi? Çünkü bu çok oldu değil mi bu sene?
Yoksa yanmaz. Evet, çok oldu, bayağı oldu.
500 küsur yerde yangın
Yani
Oldu abi.
çıkmış.
mesela dışarıda bizim karargah daha da kuru, daha da otlak, daha da ormanalık ama asla yanmıyor abi.
Asla yanmıyor.
Neden koruma altında?
Hayır, koruma altında da değil. Normal.
Vicdanlı insanlar orada.
Yanmıyor. Yani kimse giremiyor içeriye.
Değil mi? İnsanlar orada.
Evet, içeriye kimse giremiyor.
İnsan olmayanlar oraya giremiyor.
Aynen giremiyor abi.
Değil mi?
Evet abi, doğru söylüyorsun abi.
İnsan olmayanlar dışarıda yakıyor abi.
Dışarıda yakıyorlar.
Evet, maalesef.
Ne düşünüyorsunuz bu ormanları yakan kişiler hakkında?
Abi valla hayvanlara yazık.
Değil mi?
Hayvanlar ondan iyi. Ben hayvanlara değer veririm, insanlara vermem mesela.
Mesela Allah'tan can kaybı olmadı diyorlar.
Evet.
Ama hayvanların canı yok mu?
Canilik abi, başka bir
Yani abi.
Onlar Allah'ın yarattığı bir mahluk değil mi?
şey değil abi.
He?
Yani hayvan yuvasının üstünde, yavruların üstünde ölüyor yani.
Mesela o sosyal medyada bu yangınlarla ilgili paylaşımlarda gördünüz mü? Mesela bir hayvan seslerinin geldiği o videoları.
Evet. Evet.
Evet abi abi.
Ya ciyak ciyak hayvan sesleri geliyor değil mi?
Bağırıyorlar.
Bağırıyorlar.
Kurtlar, tilkiler hepsi bağırıyor.
Ne hissettiniz o anda?
Vallahi insanın içi acıyor abi. Daha da çok söndürmek istiyor ama işte elimizden gelen sadece bu.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Maalesef yanıyor gidiyor. Önümüzde yanıyor gidiyor. Hayvanlar işte börtü, böcek hepsi.
Allah sonumuzu hayır etsin abi.
Ne kadar var? Şafak kaç?
Abi benim 33.
Şafak at.
Oo, İçel.
33.
33 abi.
Evet.
Plaka İçel.
Bunun 3 günü kaldı abi.
He?
3
3 günü kaldı
3 günü
günü kaldı.
vallahi.
kaldı.
3 gün sonra gidiyor.
Senin?
61 benimki de.
Senin adı Trabzon.
Evet, Trabzon.
Trabzon.
Memleket neresi?
Konyalıyım dayı.
Konyalısın.
Evet.
Bitti abi tatlan.
Bitlis çok güzel. Size hayırlı tezkereler diliyorum
Evet dayı.
Allah razı
Teşekkür ederim. Size
gençler.
olsun abi.
de iyi yayınlar abi. Allah'a emanetsiniz.
Çok teşekkür ediyorum ve yangınlarda yaptığınız üstün performans için de ayrıyeten Türk milleti adına sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz abi. Eyvallah abi, cansınız.
Allah razı olsun abim, sağ olasın.
İyi ki varsınız.
Eyvallah, sağ olasın.
Cansın abi.
Eyvallah.
Aslan askerlerimiz bizim. Çak! Çak! Mehmetçik. Bu işte. Eyvallah, sağ ol.
Hadi Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.